Dünyanın merkezinden herkese selamlar getirdim. Bütün işçi kardeşlerimin, emekçi kardeşlerimin selamını getirdim. Belediyelerde asfaltı biz yaparız. Sokakları biz temizleriz. Ekmeği biz pişiririz. Asfaltı biz dökeriz. Kaldırımı biz yaparız. Köpek saldırır, biz kurtarırız. Kanal tıkanır, biz temizleriz. Biz kimsenin ne yanındayız, ne de karşısındayız. Biz ekmeğimizin peşindeyiz. Buradaki bütün arkadaşların hepsinin bir siyasi görüşü mutlaka vardır. Ama herkesin siyasi görüşünün üstünde bizim mücadelesini verdiğimiz gerçek kadro, adam gibi kadro, adam gibi sosyal haklar, adam gibi çalışma şartları için toplandık biz buraya. Ve diyorum ki biz bu kadroyu inşallah alacağız. Tabip birlikteliğiyle alacağız. Hiçbir siyasi, hiçbir sendikal, hiçbir vakıf ve derneğin ne çatısı altında birleşerek ne de destekçisi olarak değil, emeğimizin, çabamızın, gayretimizin karşılığı olarak alacağız inşallah. Tekrar Çorum'dan sevgiler, saygılar.
Kadro hakkımız, söke söke alırız.